30 Ekim 2024'te gözaltına alınmıştı. Şöyle bir süreci hatırlatayım. 4 Kasım 2024'te de tutuklanmıştı. Kim? Esenyurt Belediye Başkanı Profesör Doktor Ahmet Özer. Ana planda da kent uzlaşısı kapsamında bir tutukluluktan bahsetmiştik. Ve ilk tutuklanan CHP'li belediye başkanı olmuştu. Sonra devamı gelmişti. Adli kontrol şartıyla bugün tahliye edildi. Aslında tahliye kelimesini görünce şöyle bizde aklımıza gelen ilk şu oldu. Hani cezaevinden çıkacak, evine gidecek, belki ev hapsi vesaire, adli kontrol bilemiyoruz. Teknik olarak detaylar var ama ilk hani vatandaştaki algı oydu. Bilmiyorum sizde de öyle mi oldu? Sonra detay ortaya çıktı ki başka bir dosyada birçok belediyede olduğu gibi CHP'li yolsuzluk suçlaması var. O suçlamayla tutuklu bulunuyor. Bu yüzden cezaevinden çıkışı mümkün değil. Şimdi birazdan hukuki olarak ayrıntıları soracağım Figen Hanım'a. Hande Hanım'ın da yine görüşlerini alacağım ama stüdyodan sizden başlayalım. Çünkü bu manidar soru hukuka da bağlı değil. Çoğu kişinin aklına şu geldi. Silah bırakmayla ilgili işte bir merasim tören oldu. Erdoğan ertesi gün mesajlar verdi. Biz artık AKP'de MHP birlikteyiz diye.
Evet.
Ve akabinde sanki böyle bir göz kırparcasına Ahmet Özer'le ilgili bu haber geldi. Siz böyle bir olay örgüsüyle gerçekleştiğini düşünüyor musunuz?
Elbette.
Yoksa başka şeyler mi düşünüyorsunuz? Sizinle başlayalım.
Doğrudan zaten bu beraat kararı çıkınca özellikle de kent uzlaşısıyla ilgili olan kısımda bir beraat kararının çıkmasıyla Ahmet Özer'le ilgili elbette ki hemen ilk akla gelen şu oldu. Yani bendeki izlenim ilk başta demek ki DEM belediyeleriyle ilgili de kayyumlarla ilgili de bundan sonra bir yumuşatma sürecinin gelebileceği yönünde de Ahmet Özer'i bugünkü bu tahliye meselesini okudum açıkçası. Bu bir adım olarak, ön adım olarak okudum. Çünkü Ahmet Özer ismi Esenyurt'ta da DEM'in önermiş olduğu bir isimdi Cumhuriyet Halk Partisi'ne.
Evet.
Dolayısıyla buradan bu adım atıldı ve bundan sonra muhtemeldir ki belki, yani tabii ki okumalar yapıyoruz. Bu DEM üzerindeki kayyum belediyeleriyle ilgili de bir adım atılabileceği yönünde de bir işaret olarak açıkçası ben okudum. Çünkü şöyle, Sayın Cumhurbaşkanı da şeyi söyledi zaten cumartesi günkü konuşmasında, yasal bir takım görüşmelerimizi meclis çatısı altında yürüteceğiz, sürdüreceğiz dedi. Bu Ahmet Özer meselesini açıkçası buna atılan ilk bir adım olarak, DEM'e yanaşılan bir adım olarak. Çünkü DEM seçmeninin de demin de en çok sorduğu soru kayyum meselesi ne olacak?
Kayyumlar
Fakat işte şimdi bir taraftan soru işareti de şu, şimdi DEM'le ilgili kayyumlar kalkarken Cumhuriyet Halk Partisi belediyeleriyle ilgili de her gün bir operasyon yapılıyor. Tutuklamalar, gözaltıları oluyor ve orada da zaten bu şerhi mahkeme koymuş, yani kent uzlaşısıyla ilgili biz kısmın beraatini verdik fakat yani bunun hukuki boyutunu zaten Figen hocamız anlatacaktır. Ancak diğer meselelerle ilgili olarak tutukluluğunun devamına denildiği için bunu Böyle okuyabiliriz diye düşünüyorum Gizem Hanım.
devam ediyor.
Çünkü
Yani Demli belediyelerle ilgili de kayyumlarla ilgili geri adım bekliyorsunuz.
tabii bundan sonra yani çünkü buradaki okuma bu şekilde direkt yani görünüyor. Yani bundan sonra demek ki DEM'le ilgili bir takım yasal adımlar atılacaksa, hani ne diyorduk işte Selahattin Demirtaş'ın meselesi ne olacak, kayyum meseleleri ne olacak? Yani burada ortada şimdi bir masada oturmuş 3 tane ki Sayın Cumhurbaşkanı artık bunu cumartesi günü resmen deklare etti. Yani artık DEM, MHP ve Cumhur AK Parti'nin işbirliğini. Dolayısıyla bu masada şimdi 3 tane siyasi aktörün bulunduğu yerde de haliyle DEM'in de kendi seçmenine anlatması gereken bir şey de var. Bu adımı Ahmet Özer'le başlatmış olmaları, çünkü ilk başta da zaten gelen ilk kayyum ve görevden alma da Ahmet Özer üzerinden olmuştu.
Evet.
Kent uzlaşısıyla başlayan fakat süreci başka türlü giden bir sürece dönüşmüştü. Dolayısıyla şu anda demek ki bu meselelerin yasal olarak ortadan yavaş yavaş kalkacağını bunda bir işaret olarak okuyabiliriz diye düşünüyorum.